Sezaryenin risklerini düşünecek olursak, sezaryen dediğimiz şey bir ameliyat. Yani basit bir ameliyat değil. Bütün karın katları açılarak periton da dahil, yani rahmin kesilerek bebeğin çıkarıldığı bir ameliyat. Yani bir doğum şekli evet, ama bu bir ameliyat. Dolayısıyla her ameliyatın olduğu gibi bunun da birçok riski olabiliyor. Rahim kesildiği için rahimdeki kanama miktarı mesela vajinal doğuma göre fazla olabiliyor. Bunun dışında ameliyat sonraki süreçlerde de ameliyattan kaynaklı problemler görülebiliyor. Ayrıca her sezeryan rahmin komşu organlarıyla yapışıklık riskini artırdığı ve önceki ameliyat yerinde incelmeler geliştiği için sonraki gebeliklerde de riski vajinal doğuma göre ciddi oranda artıran durumlar gelişebilmektedir. Yani ben size işte öyle bir madde söyleyeceğim ki buradan direkt ya vajinal doğum ya normal doğum seçeceksiniz. Böyle bir şey yok. Burada önemli olan şey gebenin gebenin pelvik muayenesi, yani vajinal doğuma uygun bir pelvis yapısı var mı? Ya da anneye ait vajinal doğum ya da sezaryen açısından risk faktörleri var mı? Birincisi bunlara bakılması gerekiyor. Yani sezaryanın ya da normal doğumun biz endikasyonunu, vajinal doğumun endikasyonunu belirlerken maternal, yani anne kaynaklı ya da bebek kaynaklı sebeplerle sonuca varabiliyoruz. O yüzden hem bebeğin gelişimi takip edilip bebeğe ait bir risk faktörü varsa sezaryen kararı verebiliyoruz. Anneye ait bir risk faktörü varsa yine sezaryen kararı verebiliyoruz. Ama tabii ki bebeğin bağışıklık sisteminden, o doğum kanalında girdiği strese bağlı salınan kortizollerin akciğer gelişimi üzerine etkisinden birçok faktöre kadar vajinal doğumun birçok faydası olduğunu biliyoruz. Biz ne zaman sezaryene başvurmalıyız? Vajinal doğumun mümkün olmadığı durumlarda sezaryene başvurmalıyız.